Boğa burçları kendinizi şifalandırmak, ruhsal ve fiziksel iyileşme için oldukça uygun bir haftaya başlıyoruz. Sağlıkla ilgili bu hafta çok önemli böyle olumlu koşullarla karşılaşabilirsiniz. Venüs'ün tabii ki kariyer ve statü alanınızı temsil eden onuncu evdeki durumu sizlere iş fırsatları ve mesleki başarılar açısından gerçekten destekleyici bir etki yaratıyor. Merkür Retrosu'nun devam ettiği aslında bu dönemde böyle geçmişten gelen iş teklifleri olabilir. Kaçırılmış fırsatlar veya tamamlanmamış projeler yeniden sizler için gündeme gelebilir. Şimdi haftanın ilerleyen zamanlarında on iki Aralık'ta Venüs ve Mars karşıtlığı olacak. Bu da size böyle aşk, para ve sosyal ilişkilerde gerçekten zorlayıcı bir etki yaratabilir. Hatta karşı cinslerde de böyle kıskançlık, gerilim veya sürtüşmelere aslında açık bir gün diyebilirim. Bugüne birazcık lütfen dikkat edin. Daha sonra para ve finans konularında fırsatlarınız tabii ki oluşacak bu hafta. Özellikle böyle geçmişten gelen projelerin tamamlanması veya eski anlaşmaların tekrardan gözden geçirilmesi için gerçekten uygun bir zaman diyorum. on beş Aralık'ta İkizler Dolunayı var. Bununla ilgili son derece detaylı bir videom var. Sizlere Dolunay'ın etkilerini bu videomdan sonra seyrederek öğrenebilirsiniz. İkizler Burcu'ndaki bu dolunay sizlere gerçekten finansal konularda farkındalık getiriyor. Böyle maddi kazançlar, harcamalar ve tasarruf planları çok ön planda olacak bu dolunayla beraber. Fakat Merkür Retrosu var. Yanlış anlaşılmalar ve iletişim problemleriyle tabii ki sizi karşılaştırabilir. Önemli anlaşma ve imzalarda birazcık lütfen dikkatli olun. Mümkünse ileri bir tarihe erteleyin. Çünkü do-, retro süreci de aslında Merkür'ün bitmek üzere. Dolunay duygusal yoğunluğunuzu elbette ki arttıracak. Bu dönemde böyle kadınlardan aslında gelebilecek zararlar veya sosyal çevrenizden zorluklar olabilir. Bunun için önerilere gelince de bu hafta maddi konularınızı gözden geçirin diyorum. Gereksiz lütfen harcamalardan kaçının ve geleceğe yönelik böyle daha sağlam bir finansal plan oluşturun lütfen sevgili boğalar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.